I'm here tonight. I'm not about to let anything happen to you.
Aykırı Film'den herkese merhaba. Artık Halloween içerisindeyiz. Geçen sene yine bu zamanlar başladığım Halloween filmlerini izleme meydan okumamın getirilerini sizlerle paylaşmak için burada bulunmaktayım. Çok değerli bir arkadaşımla tükettiğim film serisinin bende olumlu olumsuz derin izler bıraktığını söylemeliyim. Gerçekten inişleri ve çıkışlarıyla kırk seneye yayılan bir sinema macerasına ortak oluyorsunuz. Kuzeni olduğu diğer slasher serileri kıyasla gore oranı en düşük, gerginlik seviyesi en yüksek seri bu. Lafı daha fazla uzatmadan Halloween özel videomuza başlamak istiyorum. kırk sene önce çekilen serinin spoilerı olmaz ama siz yine de seriyi izleyeceksiniz, videoya çok yaklaşmayın derim. Öncelikle on üç filmlik sonunu göremediğimiz bir seriyle alakalı konuştuğumuzu belirtmem gerekiyor. Son duyumlarıma göre Miramax'in bir Halloween dizisi üzerine çalıştığını ve bu efsanenin bizimle beraber öleceğini de söylemeliyim. Videonun sonunda hangi sırayla izlemeniz gerektiğine dair de bir grafik paylaşacağım, o yüzden izlemede kalın. Peki her şey nasıl başladı? Sene bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Bağımsız film yapımcıları Irwin Yablans ve Mustafa Akkad bir banliyödeki genç bebek bakıcılarını öldüren psikopat bir katil hakkında bir gerilim filmi çekmek istiyorlar. yetmişlerin o dönemi bu tarz slasher filmlerin iyi sattığı dönemler olması bu kararlarında etkili oluyor. Filmi yazması ve çekmesi için o dönem Assault on Precinct on üç filmiyle sükse yapan genç bir isim olan John Carpenter görevlendiriliyor. O dönem iyi bir arkadaşı olan Debra Hill'i de yanına alan Carpenter filmin senaryosunu yazıyor. İlk taslaklarda filmin isminin Babysitter Killer yani bebek bakıcısı katili olduğu bile söyleniyor.
Filmin çekimleri için o dönemde bile komik bir rakam olan üç yüz bin dolar gibi bir bütçe ayrılıyor. Yani anlayacağınız yapımcıların tecrübesiz Carpenter abimize güveni bu kadarmış. Düşük bütçe sebepli filmi bir ay gibi kısa bir sürede ve kısıtlı mekanlar ve proplarla çekilmesi kararlaştırılıyor. Anlayacağınız tam bir Mission Impossible bu film. Omzundaki bütün bu strese rağmen Carpenter filmi yirmi bir gün gibi kısa bir sürede tamamlıyor. Bütçe el vermediği için filmi satacak oyuncularla anlaşamıyorlar ki oyuncuların bir kısmı tanıdık kontenjanından dahil oluyor filme. En farklı isimse Jamie Lee Curtis oluyor. Çünkü kendisi efsanevi oyuncular Tony Curtis ve Janet Leigh'nin kızı. Ki Janet Leigh dediğiniz kişi Hitchcock'ın klasik slasher filmi Psycho'nun ikonik ismi. Hani şu banyoda sahnesi var ya, işte oradaki abla. Peki bu kıza nasıl bütçeleri yetti diye sorarsanız da aslında kadının ilk oyunculuk deneyimi ve o yüzden kaşesi çok düşük. Devam eden süreçte ikonik maskenin hikayesi de çok komik. Çünkü filmin prodüksiyon tasarımcısı, sanat yönetmeni ve editörlerinden olan Tommy Wallace bir şaka dükkanına gidiyor ve orada Star Trek'in efsanevi kaptanı Kirk'ün maskesini buluyor. Bayağı William Shatner'ın yüzü bu. Nasıl bir ışık gördüyse onda onu alıp kaşlarını kesiyor, gözlerini oyuyor, üstüne rengini değiştirip Michael Myers maskesi yapıyor. Arkadaşlar, maskenin toplam maliyeti iki dolar. iki dolar! Film çekiliyor, paketleniyor ve vizyona giriyor. Genelde olduğu gibi beklentiler dip seviyede. Ama film vizyona girdiğinde öyle bir gişe yapıyor ki filmde çalışan herkes köşeyi dönüyor. John Carpenter zaten buradan yardırıp kült yönetmenler seviyesine çıkıyor. Jamie Lee Curtis, anne baba gölgesinde kalma lanetini kırıp Oscar'a değin uzanacak bir oyunculuk kariyerine doğru yelken açıyor. Halloween serisi de günümüze kadar altın yumurtlayan bir sinema hanedanlığına dönüşüyor adeta. Filmin yapım hikayesi özetle böyle. Ancak biraz filmden de bahsedersek hala serinin en iyi filmi olma özelliğini koruyan Halloween aynı zamanda teen slasher türünün de trend olmasının önünü açıyor. Hatta kimi kaynaklara göre bu alt türün ilk ciddi örneği. Nedir peki bu teen slasher? Basitçe gençlerin günahkar kabul edilen hayatlarını cezalandıran bir seri katil ya da paranormal varlığın olduğu filmler bu şekilde kategorize ediliyor. on üçüncü Cuma, Elm Sokağı Kabusu ve Çığlık serisi en popüler örnekleri. Filmi ben bugüne kadar beş kere falan izledim ve her izleyişimde farklı şeyler gördüm ve hissettim. Zaten sinema biraz da böyledir. Her yaşta sana farklı şeyleri hissettirir ve farklı şekilde büyüler.
Gerçekten de o özel filmlerden birisi bu. O kadar da kötü eskimeyen, hala izlenebilirliği bulunan, sürükleyici, gerilim unsurlarının had safhada olduğu, ikonik öldürme sahneleriyle uyurken bile düşünebileceğiniz bir film bu. Özellikle Myers'ın karanlık eşikte gözüktüğü sahne yüzünden karanlıklara girerken hala bir iki kere düşünürüm. Tam bir çocukluk travmasıdır yani. Bu arada o sahnenin fikri ve çekim öyküsünü ve daha fazlasını Netflix'in The Movies That Made Us serisinde izlemeniz mümkün. İlk filmin başarısının beklentilerin üzerinde olmasıyla devam filminin çekilmesi Allah'ın emridir. Kadro hiç bozulmadan yoluna daha profesyonel ve bütçeli bir şekilde devam eder. Tek bir değişiklik vardır. Yönetmenlik koltuğuna Carpenter yerine adı sanı duyulmamış Rick Rosenthal geçecektir. İlk filmde Carpenter'la başarılı olan formül tekrarlanıyordur. İlkine göre daha geniş imkanlar ve rahat koşullarda çekilen ikinci film, ilki kadar kült bir işe dönüşmez belki ama ilki kadar iyi yaptığı şeyler vardır. Tamamı hastanede geçen filmi tek mekanda geçen filmler içerisinde de anabiliriz. Bu tek mekan hissi böyle bir thriller içinde bir nimettir. Myers'ın kurbanlarını öldürdüğü anlar body horror yani beden korkusu türüne de göz kırpar. Laurie ve Myers arasındaki ilişki ağının daha karmaşıklaştığı ve iki karakterin de film serisi için birer efsaneye dönüştüğü net bir şekilde söylenebilir. Onlara ek olarak bir de Donald Pleasence'ın filmlerce canlandıracağı Doktor Sam Loomis vardır. Ayrıca bu filmin Final Act'i gerçekten izlemeye değerdir. bin dokuz yüz seksen bir yılında film vizyona girer ve yine gişe rakamlarıyla yapımcılarını güldürür. Artık serinin kült korku serileri arasına girdiği netleşmiştir ve vakit kaybetmeden üçüncü filmin çalışmalarına başlanır. Fakat şu aşamadan sonra serinin gidişatı yokuş aşağı seyredecektir. Halloween'in üçüncü filmi Halloween Season of the Witch seri içerisinde en farklı film olma özelliğine sahiptir. John Carpenter ve Debra Hill, Myers ve Laurie'nin hikayesini tamamladıklarını düşünmektedirler. O yüzden serinin başka bir Halloween hikayesi anlatması gerektiğine dair yapımcıları ikna ederler. Bu sefer yönetmen koltuğuna Myers'ın maskesinin de yaratıcısı olan ve seri için her şeyini vermiş bir isim olan Tommy Wallace geçiyor. Senaryo aşamasında Carpenter ve Debra Hill fikir ayrılıkları sebebiyle filmi terk ediyorlar ve bir daha onları burada gören olmuyor. Her şeyi yaratan o muazzam ikilinin gidişiyle de zaten serinin kalitesi tepetaklak oluyor.
Wallace'ın senaryosunu da kaleme aldığı film gerçek bir shit show. Yani gerçek bir sirk gösterisi. Elbette bu filmin sevenleri de var. Hatta birçok korku hayranı için kült seviyesinde. Ancak film ne akıcı bir anlatıma sahip ne de belirli bir tempoya. Televizyonun insanlar üzerinde yarattığı algı üzerinden bir alt metne sahip. Türe uzaylı korkusu baharatını da ekleyen filmin gerçekten kirli bir görselliği var ve bu yönüyle de ilgi çekiyor. Ama dediğim gibi izlemesi bir hayli zor bir film bu. Zaten sadece seriyle ilgileniyorsanız çok ilginizi gıdıklayacak bir yapısı da yok. Filmin iki milyon dolar bütçeye çekilip dünya genelinde on dört milyon izlenmesi çok parlak bir yeşil ışıktır. Fakat o dönem hayranların Myers göremediği için filme öfkelendiklerini de belirtmem gerekiyor. bin dokuz yüz seksen iki ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasına kadar Halloween serisi kendini nadasa bırakır. Tam o zamanlarda on üçüncü Cuma ve Elm Sokağı serisi para basma makinesine dönüşmüştür. Bugün Marvel filmleri gibi o zaman da teen slasher filmler gençlerin eğlence amaçlı tükettiği ve eleştirmenlerin yerin dibine vurduğu ama stüdyolarına devamlı kazandıran işlerdi. Yani bazı şeylerin sadece şekli değişiyor. Günümüzde herkesin hayatı korku filmi olduğu için bu işlere eskisi gibi talep olmadığını düşünmüşümdür her zaman. bin dokuz yüz seksen yedi yılına geldiğimizde yeni bir Halloween filminin hazırlıkları yapıldığı duyurulur. Yablans da Carpenter ve Hill'le birlikte ayrılmasıyla Akat abimiz bir başına kalmıştır. Seriyi yeniden diriltmek istemektedir. Ve o dönem Freddy's Nightmares için bölümler çeken dizi yönetmeni Dwight H. Little'la yönetmenlik için anlaşır. Bu sefer film, ikinci filmin organik devam filmi olacaktır. Halloween, Return of the Michael Myers ismiyle yapılan filmde Myers, Laurie'nin kızının peşine düşecektir. Film süresi olarak on sene geçmiştir ve o patlamadan da bir şekilde sağ çıkmayı başarmıştır. Zaten Myers, Jason ve Freddy gibi karakterleri öldürmek gerçekten Dracula'yı öldürmek kadar zordur. Bu filmle birlikte de paranormal olaylar hikaye evrenine girecek ve altıncı filme kadar kendi içinde bir üçleme olarak anılacaktır. Loomis karakterinin dönüşü önemlidir. Jamie Lee Curtis bir süre daha seriden uzak duracaktır. Çünkü o sırada farklı bir kariyer yolu izlemektedir. Yeni rolündeki çocuk oyuncu Danielle Harris de ünlü bir oyuncu olacağından bir haber olarak ilk filmde rol almaktadır. Film beklenildiği gibi vasattır ancak yine de kendini izletebilmektedir ve gişe rakamları açısından da iştah açıcı bir performans sergilemiştir. Halloween serisi resmi olarak geri dönmüştür.
bin dokuz yüz seksen sekizde hemen beşinci filmin çekimlerine başlanır. Revenge of the Michael Myers ismindeki filmde seri için artık bir gelenek haline geldiği üzere yepyeni bir yapım ekibiyle çalışılır. Sundance Film Festivali'nde parlamış bir yönetmen olan Dominic Othenin-Girard'la anlaşan Akkad, bir önceki filmin bıraktığı yerden hikayeye devam eder. Oyuncu kadrosu korunmuştur fakat film serisi heyecan vericiliğini bir hayli kaybetmiştir. Benzer bir kaderi diğer popüler serilerde yaşamaktadır ve teen slasher türü yavaş yavaş popülerliğini kaybetmektedir. Film olarak da artık izlenmeyecek seviyede yetersiz gözüken film bir süre daha rafa kaldırılacaktır. Seriyi devam ettirmek ve hikayesini sona erdirmek için uğraşan Mustafa Akkad, neredeyse beş sene boyunca seriyi yönetebilecek doğru adamı ve doğru hikayeyi aramıştır. Bir aşamada serinin yapım haklarını Dimension Film satın alır. Miramax'in korku filmi şubesi olan Dimension bünyesinde Hellraiser, Scream gibi hitleri barındırmasıyla da dönemini domine etmiş bir stüdyodur. Bir aşamada yönetmen Joe Chappelle ismiyle anlaşıp altıncı film çekilmiştir. Curse of the Michael Myers isimli film gerçek anlamda bir başarısızlık örneğidir. O kadar uzun süre çalışma ve bünyesinde Paul Rudd gibi bir oyuncuyu bulundurması bile etki etmemiştir. Donald Pleasence'ın da son filmi olan Halloween altı gişede beş koyup on beş kazanmıştır. Ama doksan beş senesinin dinamikleri için çok yetersiz bir performanstır. Zaten filmde biraz zorlasa Eyes Wide Shut olacak kadar ritüelistik öğeler taşımaktadır. Yani içinde Myers olan ama Halloween olamayan bir filmdir. Serinin ömrü bitti sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. Daha yolculuğun ortasında bir yerlerdeyiz. Dimension Film, filmin hakları için o kadar para vermişken durmak istememektedir. Hemen bir tane daha kötü film çekerler. H yirmi, twenty Years Later ismiyle yayınlanan filmin vaktinde hayvan gibi reklamı yapılmıştır. Seri için önemli bir dönüm noktasıdır. Çünkü bir efsane ölse de öbür efsane Jamie Lee Curtis seriye geri dönmüştür. Bu seriyi küllerinden diriltme operasyonu bununla da sona ermez. Hikaye ikinci filmden sonrasını anlatacak şekilde revize edilmiştir. Yani önceki dört berbat film yok sayılmıştır. Ya arkadaşlar, anlık olarak konunun dışına çıkıyorum fakat bu revize olayını şu an Star Wars için yapsalar nasıl seviniriz değil mi? Ah, keşke. Neyse, o dönem için Halloween hayranları açısından da güçlü bir mesajdı bu. Debra Hill'ın da yapımcı olarak döndüğü filmin yönetmeni de Steve Miner olacaktır. Geçmişte on üçüncü Cuma'nın iki ve üçüncü bölümlerini çeken yönetmen tam seri için biçilmiş bir kaftandır. Üstelik Scream filmiyle şöhrete kavuşan yazar Kevin Williamson da senaryoyu yazması için tutulmuştur. Ancak kendisi bir süre sonra projeden çekilmiştir. Ama onun hikaye iskeleti korunmuş Önceki taslaklarındaki birçok diyalog da filmde kullanılmıştır. Zaten Scream filmiyle de teen slasher'ların gümüş çağını başlatan adam da ta kendisidir. Bu filmde Scream tadında olacaktır. Çünkü kadro kurulurken Josh Hartnett ve Michelle Williams gibi dönemin yıldızı parlamakta olan genç oyuncuları cast edilmiştir. Nereden baksanız başarılı olacak gibi duran bir filmdir. Dürüst olmak gerekirse, önceki berbat filmlere kıyasla elle tutulur bir Halloween filmi vardır. Senaryo formülü zaten çok tanıdıktır. Laurie'nin yine Myers'la mücadele içinde olması da kendini izletiyordur. Fakat vasat bir film olmaktan kendini kurtaramaz bu film. Bir nevi ruh çağırma seansı gibi olan prodüksiyonun her tarafından ticari kaygı akmaktadır ve bu belli ki set içi atmosfere de yansımıştır ve film eleştirel anlamda yerin dibine gömülür. Daha önce de dediğim gibi filmin kendini pazarlama şekli gerçek bir başarıdır ve bu gişe rakamlarında yansır. on yedi milyona çekilen film yetmiş beş milyon gibi dünya çapında gişe yapar. Bu büyük bir başarıdır ve evet, bir kez daha Halloween serisi hayatımıza sirayet etmiştir. Şimdi size bir soru. yetmişlerde başlayıp kendini iki binlere kadar taşımış kaç film tanıyorsunuz? iki bin iki yılında Halloween Resurrection ismiyle vizyona giren serinin sekizinci filmi bunu başardı. Önceki filmin gişe başarısı bu filmin doğuşuna sebep oldu. Kadrosunda yine Jamie Lee Curtis barındırıyordu ancak kendisi filmin hemen başında tıpkı annesinin Psycho'da yaşadığı gibi öldürülünce ve bu durum medyaya sızınca hayranlar çok kızdı. Posterlerde bile kullanılması gerçek bir kandırmacaydı. Ama tabii bunun sebebi oyuncunun kendi ricasıydı. Debra Hill'ın ricasıyla seriye dönen oyuncu mutlu değildi. Karakterinin öldürülmesini istedi ve oldu. Bu filmde zaten serinin en kötüsü kabul ediliyor. Ben deneysel yaklaşımı ve orijinal fikirleri sebebiyle bu filme değer veriyorum. O dönem reality show'lar çok meşhurdu ve Myers'ın hikayesinin de bir reality show'muş gibi ve aktüel kamerayla anlatılması gerçekten iyi bir fikirdi ama evet, fikrin işleyişi oldukça zayıftı. Bayağı Myers'a uçan tekme atan bir karakter var bu filmde. İkinci filmin başarılı yönetmeni Rick Rosenthal'ın dönüşü bile seriyi kurtarmaya yetmiyor. E zaten son kullanma tarihini dolduran bir seri bu. Ne yaparsınız yapın, yapmacık duruyor artık. Filmin on üç koyup otuz yedi milyon kazanması da gerçek anlamda yolun sonuna gelindiğinin işareti oluyor. Filmleri izlediyseniz Myers'ın asla öldürülemediğini bilirsiniz. Bir keresinde kafası kesildikten sonra geri dönmüştü. Bu durumun filmlere de yansıdığını söylemem gerekiyor.
Bir türlü ölmüyorlar. Yok efendim gişede batmışlar, kötü eleştiri almışlar, hiçbir önemi yok. dört beş sene bekleniyor ve yeniden hayat buluyor. Bu sefer de Rob Zombie'nin, evet o bildiğiniz müzisyen olan ortaya çıkması ve ben bu seriyi yeniden diriltmek istiyorum demesiyle iki Halloween filmi daha çekiliyor. Halloween bir ve iki olarak adlandırılan filmler serinin önceki filmlerine kıyasla tam bir gore festivali. Hepsi de birer Rob Zombie klibi gibi zaten. Abimizin soy ismi gibi vahşi olan iç dünyasında seyahat gibi bu filmler. Bütün karakterlerin kafasının kırık olması özellikle ikinci filmde fazlasıyla hissediliyor bu ve görsel olarak çok pis gözükmesi, ölüm sahnelerinin vahşeti falan derken ferah bir tat sunuyor bu film izleyiciye. İlk çekilen film gişe olarak da fena bir iş yapmıyor ve devamı da çekiliyor ama o zaman gerçekten elinin ayarını kaçırıyor zombi abimiz. Benim sinemada izlediğim ilk Halloween filmleri olduğu için yerleri ayrı ama izlemek için ciddi mide gerektirdiğini de söylemeliyim. Vahşi bir metal festivali gibi bu filmler. Tabi boşunuza gidiyorsa mutlaka izleyin. İkinci filmin gişede otuz üç koyup otuz dokuz almasıyla öyle bir batıyor ki seriyi bir daha diriltmek için on sene kadar beklememiz gerekiyor. Artık son üç filme geliyoruz ve biliyorum bir hayli yorulduk. Bir de bunları şöyle iki haftada üst üste izlediğinizi falan düşünün. Evet, iyi değilim ben galiba ya. Hmm. iki bin on sekiz yılına geldiğimizde serinin hakları Blumhouse Pictures tarafından satın alınıyor. John Carpenter'ın kurucuları arasında olduğu ve korku filmleri üreten bu stüdyo, serinin iki azılı hayranı olan David Gordon Green ve oyuncu Daniel McBride'la yeni seri yapması için anlaşıyor. Bu filmlerle büyümüş jenerasyonun seriye olan saygısını göstermesi gerektiği yıllara gelmiş bulunuyoruz. Gerçekten çok iyi bir senaryo yazan ikili, David'in yönetmenliğinde projeye başlıyor. Jamie Lee Curtis senaryoyu beğenmesi ve artık ikinci baharını yaşaması itibariyle seriye geri dönüyor. Bu filmin bizim için şöyle bir önemi de var. Bu filmde Haluk Bilginer oynuyor. Üstelik öyle yardımcı bir rolde de değil, bayağı baş karakterlerden birisi kendisi. Bu adamın bu kadar geç yaşta Hollywood tarafından keşfedilmesi gerçekten çok üzücü. Carpenter'ın orijinal hikayesinin devamı olma göreviyle çekilen film, vizyona girdiğinde herkesi şok ediyor. Çünkü film gerçekten çok iyi. Yakın zamanda Testere'nin onuncu filmiyle benzer bir başarı yakalaması gibi Halloween'de on birinci filmiyle yeniden kendini buluyor. Toronto Film Festivali'nde dahi gösterim şansı bulan filmi izlediğimde gerçekten aşırı yüksek hisler yaşadım. Özellikle filmin final act'i o kadar iyi kurgulanmış ki izlerken kendinizden geçiyorsunuz. Gerek gore oranı, gerek gerilimiyle bu film serinin hak edilmiş devam filmidir. Keşke bütün bunları devam filmler için de söyleyebilsek. Ama işte bir şeyin suyu çıkarıldığı zaman önüne geçemiyorsunuz. Yönetmen ve zihniyeti aynı olsa da abinin tek atımlık kurşun olduğunu görüyoruz. Halloween Kills, Myers ve sahip olduğu felsefeden çok uzaklaşan, derin bir film çekmek isterken alakasız yollara sapan film için bir Halloween filmi demek bile mümkün değil.
Son olarak pandemi sebebiyle geçen sene vizyona giren Halloween Ends ile serimizi bitiriyoruz. Yine aynı yönetmen ve yine vasat bir iş. Ancak ben burada farklı bir yerde duruyorum. Bence abartıldığı kadar kötü bir film değil bu. Kendi üçlemesini, hatta bütün seriyi hak ettiği şekilde sonuçlandırıyor. Özellikle Final Act'i itibariyle çok gergin ve serinin bütün enerjisini boşaltan, müthiş nokta koyan bir film olduğunu inanmaktayım. Kimse de beni aksine ikna edemez. Scream Queen'imiz Jamie Lee Curtis'i de hak ettiği vedayı ediyoruz. Ee, aynı sene Oscar alması da kaderin cilvesi gibi. Evet, gerçekten uzun ama bugüne layık bir video olduğunu düşünüyorum. Hem piyasada kaç tane böyle video var? İzleyin işte. Bu serinin gerçek bir hayranı olarak Myers'ı daha çok izleyeceğim için mutluyum. Ama evet, bazı şeylerin bir sonu olması gerektiğine de inanıyorum. Artık dizide mi, filmde mi görüşeceğiz bilmiyorum ama Myers efsanesi ancak biz öldüğümüzde sona erecek. Böyle bir sinema efsanesini onurlandırdığım için de çok mutluyum. Sen çok yaşa John Carpenter. Başta söz verdiğimiz gibi Halloween filmleri izleme listemizi de görsel olarak paylaşıyoruz. Bizi bu ana kadar sabırla izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bizi beğenmeyi, yaymayı ve takip etmeyi unutmayın. Aykırı ve hoşça kalın.